Tamam, şöyle Kamuran bir önden arkadaşlara yol gösterin.
Ben Mustafa Aydın Ayhan, Akyaz Kulübü'nün bir sporcusuyum. Mersin'de farklı alanlarda uçmaktayız. Bugün Aslanköy'e geldik. Burası Yaylacık Tepesi. Burada yaklaşık on bir kişilik bir grupla atlayış yapacağız. İneceğimiz yer aşağıda, daha önce Toroslar Belediyesi'nin festival yaptığı bir yer. Oraya inişimizi gerçekleştireceğiz. Toroslar Belediyesi daha önce burada çeşitli organizasyonlar yapmıştı. Bizim sporumuza çok büyük destekler vermektedir. Başka, başkanımız Afşin Atsız Yılmaz'a çok teşekkür ederiz. Bugün on bir kişilik bir grup olarak uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Mersin ve Aslanköy uçuş için çok müsait bir yer. Özellikle kar manzarasında uçuş yapılacak bir alan burası. Türkiye'deki sayılı yerlerden. Ee, ayrıca bir Mart Aslanköy'ün kurtuluşu. bir Mart anısına da bir uçuş gerçekleştiriyoruz. Başta Aslanköy şehitleri olmak üzere tüm şehitlerimize rahmet dileriz.